Duramadın değil mi bensiz?
Gördük seni. Bensiz nasıl bir tek tabanca olduğunu.
Kabul et, özledin beni.
Giriş pozisyonu al.
Efendim acil durum mesajı geldi. on saniyenizi rica edeceğim. Dinliyorum. Anlaşıldı. Talimat bekle. Efendim, tim merkezi deşifre olmuş.
Nasıl? Barca?
Kaçmış.
Ebedi mahkum?
Polis operasyon düzenlemiş, onu da almışlar.
İlk defa bu kadar büyük bir zafiyet gösteriyorsun Muzaffer.
Geriye dön. Silah bırak. Göz bandını bağla.
Sen kimden öğrendin bunu?
İçeriden kurtulan timcilerden biri.
Sağ kalan biri olduğuna göre polisin eline geçen biri olabilir. Barca tarafından konuşturulan biri de olabilir. Yani benim hayatım tehlikede şu anda. Bu tim buraya oradan mı intikal etti?
Doğrudur efendim. Efendim içeri girmeyelim. Sizi hemen buradan uzaklaştıralım.
Eğer buraya bir operasyon düzenlenirse evraklar ele geçer. O zaman her şey deşifre olur.
Ne emredersiniz?
Elinde hazır kaç tim var?
Bunun dışında üç tim daha. Toplam yirmi dört adam.
Güzel.
Hepsini buraya çağır. Burada ne kadar tim varsa hepsini temizlesinler.
Efendim içeri girmeyi mi düşünüyorsunuz? Bu çok riskli.
Destek timler gelene kadar farkında olduğumuzdan şüphelenmemeliler. Giriş protokolünü uygula.
Efendim çok riskli.
Dediğimi yap.
Göz bandı çıkar. Silah al. Dört kişi arka tarafa. Siz ikiniz hadi.
İyi misin sen? M K C. İşine bak. Adam yüzünü göstermiyormuş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.